Gaziantep'te ikinci kattaki evinde depreme yakalanan ve camdan kendisini atarak kurtulan Murat Esice yaşadıklarını anlattı.
Sesin İlk depreme saat 4'ü 10 geçe, o saatte herkes gibi ben de uyuyordum. Sarsıntının ve o korkunç sesin şiddetine uyandım. Evimden çıkamadım. Kapı sıkıştığı için ikinci katta oturduğum için balkondan inmeye uğraştım ve oradan atladım. Atlayınca da ayağımı kırdım. Bu olaydan sonra 3 gün ben orada kaldım. Çünkü İstanbul'a gelmeye çalıştım. Sağ ayağımda 3 tane zannedersem kırık var. Sağ olsunlar ziyaret ettiler bizi. Yani bu sadece bizim değil bütün ülkenin sorunu bu yani ciddi bir sınavdan geçiyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun diyeceğim yani. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Böyle benim gibi mağdur olanların da Allah yardımcısı olsun. Geçmiş olsun dileklerini iletti Cumhurbaşkanımız. Benim gibi depremzedelerle bildiğim kadarıyla burada herkesle ilgilendi yani. Ben daha önce kendisiyle bu kadar yakın olmamıştım zaten. İlk defa oldum. Kendisiyle ve eşiyle ilk defa bu kadar yakın oldum. Yani canlı görme fırsatı oldu diyeyim.